Futbolcularımıza sesleniyorum. Artık bu her daim gururla taşınan forma Senior tarafından sizlere emanet. Cenaze töreninde de Gülfer gerekli kelimeleri etmişti. Artık bu hakkının, bu formanın hakkının da vermenin zamanı geldi. Sizlere de buradan ufak bir mesajım olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. En kısa zamanda tribünlerde buluşmak üzere. Şimdi dünyada öyle insanlar vardır ki bilmek istersiniz, tanımak istersiniz. Ya keşke bu Türkiye vatandaşı olsaydı dersiniz. Veya ne bileyim ben, keşke bizim şirketimizde böyle bir adam olsaydı dersiniz. Keşke bizim kulübümüz veya bizim taraftarımız olsa dersiniz. Öyle insanlar vardır ki dünyaya özel bir misyonla gelmişlerdir. İşte bahsettiğimiz Sayın Can Bartu böyle bir insan. Örnek kişilik. Uğur Bey'in dediği gibi sabaha kadar konuşabiliriz. Asil duruş. Müthiş zeki. Onun zekası zaten futbolda, basketbolda bu kadar iyi olması da tabii zekasıyla bağdaşıyor ama sadece sportif açıdan zekası değil. Hayatın her alanındaki zekası. Beyefendiliği, giyim kuşamı, stili, tarzı. Kendisine bakıyorsunuz eski fotoğraflarına, siyah beyaz fotoğraflarına, grup içindeki insanlara bakıyorsunuz. Orada böyle güneş gibi parlayan, farklı duran bir insan var. Gülüşü, duruşu, giyinişiyle. Hayata bakış açısı, hayatı yaşayış tarzı. Hepimizin sevdiği, lafını esirgemeyen, gerektiği zaman da lafını tam oturtan dobra karakteri. Kısacası bir insanın, bir kişinin, bir karakterin, bir şahsiyetin temsil ettiği tüm değerler ve tabii ki de çok az sporcuya nasip olacak eşsiz sportif başarılarıyla efsanemiş ol, efsanemiz olmuş, efsanemiz olmuş Fenerbahçeli Senior Can Bartu'dan bahsediyoruz. Türk spor tarihinde böyle bir kariyer, kariyeri olan, böyle bir sembol olan kaç sporcu var? Bize göre hiç yok. Eşi benzeri yok çünkü. Ve sırf bu sebeplerden dolayı hepimizin, ben ve benden önceki konuşmacıların anlattıklarından dolayı şükrediyoruz ki iyi ki Can Bartu Fenerbahçeli olmuş. İyi ki Fenerbahçe'nin evladı olmuş. İyi ki Fenerbahçe'nin yetiştirdiği bir sporcu olmuş. İyi olmuş çünkü vefatına kadar da o hep Fenerbahçe'sini sevmiş, korumuş, sahiplenmiş.
Tabii ki her ölüm erkendir. Ama bu sözler özellikle efsanemiz için daha da geçerlidir. O bir dünyadan geldi geçti ama istesek de, çok uğraşsak da hiçbir zaman silinmeyecek izler, konuşulacak çok kıymetli hikayeler bıraktı. Ona hayranlık duyan nesiller, onun adını taşıyan nesillere dönüştü. Biraz evvel de ifade edildiği gibi. Aslında Can Bartu'nun gençlere anlatmak, defalarca anlatmak, onların zihinlerinde görmedikleri bir insanı, tecrübe etmedikleri birini yaşatmak ve onun özelliklerinin ne kadar özel olduğunu kafalarına kazımak bizlerin de vazifesi, görevidir diye düşünüyorum. Vefatından önce bir planımız vardı. Birkaç kere maça çağırmıştık, olmamıştı. Bir derbi maçı oynanacaktı. Orada plan yaptık. Abi kendini hissediyorsan hep beraber maça gidelim. Çok rahat gireceksin, çok rahat çıkacaksın. Hiç sıkıntın olmaz, merak etme. Bizdesin, sorumluluk bizde. O da istemişti maça gitmeyi. Maalesef beraber izleyemedik. Hatta ne kadar acıdır ki maçtan bir gün önce maçı izleyeceğimiz statta cenaze töreni düzenlemek zorunda kaldık. Evet, ifade edildiği gibi sabaha kadar konuşabiliriz. Kitaplar yazılabilir. Belgeseller çekilebilir. Onun için ne yapabiliriz dedik. Sevil Hanım çok güzel izah etti. Acımız tazeyken konuştuk, yönetim kurulu olarak karar aldık ve biraz sonra sizlerle paylaşacağımız efsanemizin heykelini yapmak üzere yönetim kurulu kararımızı aldık. Bizler, taraftarlarımız, sarı lacivert renklere gönül vermiş herkes onu buradan geçerken veya bir maça giderken veya Fenerbahçe'yi düşünürken her zaman saygıyla, sevgiyle unutmayacak, anacaklardır. Bu formayı taşımış ve taşıyacak binlerce sporcu, Çubuklu'ya gönül vermiş milyonlarca taraftarımız sizi her zaman sevgi ve saygıyla hatırlayacak, anacaklardır.